Şimdi ilk kutumuzu açıyoruz. İlk tane yüzde konfi çıktı. İkinci paketimizden yola gitmiyoruz ve bir jeton veriliyor. Arkadaşlar, dün bu paketi bulmuştuk. Şimdi bunu açıyoruz yine. Yol gelecek mi? Yok, yine yol geliyor ama yine o etkinlikten Belçika geliyor arkadaşlar. Orta saha geliyor. Galatasaray geliyor. Mertens geliyor. Mertens en güzel karakterlerden biri arkadaşlar. Zor çıkarılır. Biz çıkardık arkadaşlar. Üçüncü paketimizi geçelim. Şimdi dördüncü paketimizdeyiz. Dördüncü paket. Yola gitmedik. Yine 5000 jeton. Şimdi başka paket var mı diye bakacağım. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bütün kutu açılımlarını yaptık ve görüşürüz.